Yaz bunları Kadı Fazıl, yaz. Kürşat gibi sarayda basmadık demeyiz. O kralın surlu müşaviri her bir şey yazarmış. Sen de yaz. Hem senin elin daha mahirdir. Cengaverler gibi cenk ettiğimizi yaz. Şemsi Hatun bile gitti şatılyona arkadan hançer sapladı. <laughs> Ama beni ayrı yaz. Karatekin'de meydana girince hepsi börek tutmuş gibi kaçtı yaz.
Buruk zafer. Şehidimiz var. Urfalı'nın acısı oturdu hepimizin içine.
Hele işte o yüzden yaz. Ruhu şad olsun yaz. Onun için gerekeni yaptı de.
Ahdine sadık olanın hali başka oluyor.
Tertipten haberim olsaydı, vakti saati şaşırtmasaydım sizi, yaşar mıydı diye geçer aklımdan.
Sebep vesiledir Şemse. Kader neyi, neye sebep kılar bilemeyiz. Onun ölümü pek çok hayat bağışladı.
He, bunu da yaz. Böyle yaz.
Halifenin durumu nasıl?
Aynı. Lakin sarayındaki sessizlik hayra alamet değil.
Sarayımız artık güvenli değil mi baba? Ya bize de bir şey yaparlarsa?
Baldwin.
Prenses. Üzülerek söylemeliyim ki Prens Baldwin'in bu endişeli hali sizin eseriniz. Lütfen biraz güçlü durun. Sayra ile konuştum. İçindeki hırsı artık bize zarar değil, Mısır'da fayda sağlayacak. Ancak Bizans İmparatoru bütün bu olanları duyduğunda takdir edersiniz ki kendi düğününü bile koruyamayan bir kralla müttefiklik yapmak...
Bu yaşanan hadise elbette onur kırıcı. Fakat imparator bilmeli ki
Ona bir mektup yolladım. Sarsılan güvenini tahsis etmeye yetecektir.
bu her şeye rağmen bunları yapmanız, burayı, bizleri ve buradaki yerinizi sahiplendiğinizi gösterir kraliçem. Bunun için gerçekten minnettarım.
Tacir Rakif'in ölümüne rağmen donanma ve Mısır planımız ufak farklılıklarla da olsa işlemeye devam edecek. Ancak her şeyden evvel düğünümüzde yaşanan bu elim hadisenin sorumlularını bulmamız gerekiyor.
Yanılıyorsam bağışlayın prenses. Düğüne davet ettiğiniz konuklarınız arasında Şemse adında bir kadın varmış. Ve bu kadının Mısır veziri Selahaddin'le özel bir yakınlığı olduğu da herkesin malumuymuş.
Şemse benim çocukluk arkadaşım. Düğüne de bu yüzden davet edildi.
Peki şu çocukluk arkadaşınızın Kont Şatilyon'u düğünün tam ortasında öldürmeye kalkması? Bütün bunlar tesadüf mü sizce?
Sibilla, Şemse gerçekten böyle bir planın içinde olabilir mi?
Şemse'nin benim dostluğumu kullanarak böyle bir işe girmeyeceğinden eminim. Babamın düğününe istediğim dostlarımı çağırdığım için de sizlerden özür dilerim.
Sibilla, alıngan... Sibilla! Sibilla!
Şemse'nin orada olması büyük tevafuk.
Dediğine göre düğün için değil bir cenaze için gitmiş.
Atsız anlattı. Prenses Sibilla ile çocukluktan beri arkadaşlarmış. Çocukken ona yeten bir rahibe ölmüş. Onun cenazesi için gitmiş.
Ağabey bu Şemse Hatun.
Sonra böyle. Sonra.
Rakif'in canını aldığımda yanında kızı da vardı.
Kızımı?
Rakif'i Kahire'den Şam'a getirirken saldıran, handa gelip onu kaçıran oydu. Meğer Rakif onun babasıymış. Peşlerine düştüğümde beni bayıltıp esir eden de oymuş.
Hiç esaretten kurtulmuş gibi bir halin yok.
Hazırlıklar tamam. Artık yola revan olabiliriz.
Tamam ana.
Maria ilk günden babamı tesiri altına aldı. Düğünde olanlardan Şemse'yi sorumlu tutuyor, biliyor musun?
Sibilla, biliyorum arkadaşın. Hatta belki bu yüzden kondurmak sana zor geliyordur. Ama belki de haklılar.
Şemse böyle bir şey yapmaz.
Ben gördüm. Gözlerimle gördüm. Şatilyon'u öldürmek üzere hançerine davrandığında oradaydım. İzledim.
Sana bir sır vereceğim Sibilla. Şemse Şatilyon'a doğru hançeriyle yürürken onu durdurabilirdim. Ama yapmadım. Hatta Şatilyon'u öldürsün diye dualar ettim içimden.
Mila. Girin.
Hanımlar. Sohbetinizi böldüğüm için gerçekten ama gerçekten çok üzgünüm. Kızıl Yıldızım, Kere, yuvamıza gitme vakti geldi.